Mahallesinde olduğu için ben bölgeden ayrıldım.
Edim 6 tekrar 6 80
Efendim son atacağım GPS'e yardım lazım.
Bas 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 geri geri geri.
Bölgede araç yoğunluğu var.
İyi misiniz?
Şu an
Motor
İyiyim, iyiyim, sıkıntı yok.
memurların çoğu meşgul. O bölgeden çıkış yok. Ama son 77 tehlikesi olabilir orada.
Operatör konuşuyor. SS bölgesinden çıkın arkadaşlar.
Arkadaşlar SS'ten çıkın. Kod 75 istiyorum. Shot fire.
95 konuşuyor. Diğer memur olsun.
Çok tehlikeli ya burada insek bizi vurabilir.
Efendim bizi buradan çıkartmıyorlar.
Hop.
Dört araç peşimizde takip ediyor şu anda.
Kaptan yapma ya. Bayılmadın değil mi?
Edim 8 konuşuyor. Raptor olarak destek verelim mi?
Bayıldım.
Ha, siktir.
10.04.
Şehre doğru gel.
Medik var mı?
Şehre doğru gel.
Var var.
Edim 6 konuşuyor. Bize destek verelim operatöre.
Raptor.
Sol side tarafına.
P10 1042 mesajlar.
Efendim çabuk söylerseniz iyi olur yoksa yönümüzü değiştireceğiz.
Salın telsizi kaptan. Devam mı ediyordu adam yukarı?
Olumlu devam et yukarıda.
55
Siz sol side'e niye gidiyorsunuz ya?
Efendim
Kemer de bir işe yaramıyor ya. Yukarıya mı çıktı aşağı mı indi o ya?
Girebiliyorsunuz. Niye giriyorsunuz?
Edim 6 konuşuyor. Şu anda nerede destek gerekiyor?
Edim 2'den John Teğmen'e.
Dinlemedeyim. Kaptan araç burada yok.
İleride ileride devam edin. Buradan, buradan başka yol yok. Çıktığını gördüm ben.
Operatör kim?
Şu anda Arthur. Arthur Eight.
Arthur sesler yerden geliyor bir. İkincisi sol side'e kim girin diye emir verdi size.
İleride ileride kaptan.
John Teğmen'im.
Devam.
Ee, Edim 6 konuşuyor. Yalnız ya 10.75 durumu mu? Gelelim mi?
10.06 arkadaşlar devam edin.
E, Edim 2 konuşuyor. John Teğmen'in bu üst kasabada araçtan düşen şahıs önde kovalanan koçan Titan'dan mı?
10.06 e, bilgim yok.
10.04.
Ceon konuşuyor arkadaşlar. Telsizi bir bırakın. Şefimiz bir şey sordu operatöre. Operatör onu bir cevaplasın.
Devam gel.
Benim ses telsizden geldi mi az önce?
Geldi geldi sıkıntı yok.
185 konuşuyor. Teğmenim veya kaptanım. Müsait misiniz?
Devam et.
Ee, iki kişi ruhsat istiyor departmanda. Gelebilir misiniz?
Oha yok.
Şu an 10
Efendim acil bir işleri çıkmış 10 dakika sonra tekrardan geleceklermiş.
Bir takılıyorum direkt.
10 04.
Burada değil de
Adım 6 1080 durum.
Arkadaşlarını çekiyor olabilir bizim.
75 dönümü.
Aynen.
Uygun bir şey bulduğumda ben inip sıkacağım direkt tekerleklerini.
Operatör konuşuyor. 75 dönümü.
Olumlu.
10 04 aracın markası BMW model 28.
G01 konuşuyor. Sol side'da giren, giren ekip kim?
Arabası da amma iyiymiş ya. Arası altı benim bileyim. Geçin bakalım biraz. İnmiş inmiş.
Kimler aldı sol side'ı girin?
Shot fire, shot fire.
10.00 birimler kod 1'e yöneltin. Operatör konuşuyor.
Suspect down. All clear.
Edinburgh 1022. 8 10 22 Son EPS John'ları.
İyi misiniz efendim?
19
Biz iyiyiz iyiyiz bizde sıkıntı yok.
Tamamdır.
Bu vatandaşın aracını bir arayın.
Suspect down, Sıkıntı yok arkadaşlar.
Tamamdır. Aracı nerede?
Aracına el koyun.
Ha, aracı şurada.
Karşı tarafta aracına el koyun. Gerekli işlemleri yapın.
Operatör konuşuyor. Son şartlar 10.43.
X
Suspect e, vuruldu belirgin.
Bölge 25. Konuşamıyorum ki telsiz salınmıyor ki amına koyayım ya. Telsizden resmen muhabbet ediyor millet ya amına koyayım.
Olay bölgesi hakkında 10.43 bildir.
Efendim, şu an
bölge 1024 kişi vuruldu. Suspect bilginize.
Ne yapıyoruz şu an?
Beyler çevre emniyeti alın. Dikkat edin ne olur ne olmaz.
10.01.
10.02.
Arkadaşın aracını bağladınız mı?
Araç geliyor.
Görelim mi son GPS'e ne yapalım?
Bağladı bağladı.
10.06 yönelmeyin.
Biz devam edelim mi?
Hayır.
Edim 3 Plus kısa süreli kod 7.
Tamam.
Şu Kaptanın sesi gelmiyor. Biri belli etsin kaptanın sesinin gelmedi.
Edim 3 biziz ama.
Hangi kaptan?
Bizde sıkıntı yok.
Plus, kusura bakmayın.
Lewis'te mi? Lewis.
Kaptan farkı ya.
Evet.
Edim 7 1008.
Kuyumcu soygunu.
Kuyumcu soygunu ne alakalı?
Kuyumcu soygunu mu?
Kuyumcu soygunu mu?
Ne alaka?
Operatör son kod 1043.
Beyler bölgeyi boşaltın devriyelerinize devam edin.
Efendim ben gideyim mi kuyumcu soyguna? bir bakmak için?
Led Fresh konuşuyor.
Operatörle iletişime geç.
10 Departmanı. Araç amiri.
Meri birden operatöre.
Led Fresh konuşuyor. Suspect bende bilginiz olsun.
Efendim biz
Edim 7 konuşuyor. Kuyumcu soygunu mevcut şu an.
gidelim yoksa bekleyelim efendim.
Gidin gidin beklemenize gerek yok.
Tamamdır.
Kaptanı dersiniz. İyi plandı ya. İyi devam ettik.
Allah iyiydi de. O araba bu yollarda nasıl gitti?
Vallahi bu yolda bu yolda gittiğini anladım da. Bir sağdan gitti, soldan gitti, dağa çıktı. Bizim arabanın çıkmayacağı yere çıktı ya. Vallahi helal olsun.
Yani onu diyorum işte ya.
Ne yapsın, nasıl yaptıysa onu.
Azimli arkadaşmış. Tebrik ediyorum.
SP50'den John Teğmen'e.
Bu, se- bu sefer azimle sıçıp duvara delemedi ama ya. Biz deldik onu biraz.
Devam et.
Yürek yemişti.
John Teğmen'e biz kasabadan aldığımız arkadaş tedavi
Yani iki kişinin üstüne rushlıyordu adam.
Nasıl yapayım departmana getireyim mi?
Şey için o, onun cover yoktu hiç. Saklanacak yeri yoktu. Ben nereye alırım dedi. Gaza geldi.
Taramaları yapın departmana götürün. Cevap vermiyorsa hala kamu kesin içindeyse üzerinde bir şey varsa. Yoksa arka çıkışa bırakın kişiyi.
Edim yeni konuştu. Kod 75'e birim gerekiyor. Kuyumcu soygunu mevcut.
Edim 8 10 08 yönelelim.
Edim 1 10 08.
Bin var ya operatör konuşuyor.
Edward 2 17 departman artı bir suçlu.
Bir sollayacağım.
Bunların biraz kemerlerini sıkmak gerekiyor.
SP konuşuyor. John Teğmen Kişi hani cevap vermediği için ellerini de kaldıramıyor.
Kaptan.
Bu sebepten kelepçeleri departmanı direkt geçti.
Çok gevşemişler.
10
Bizimkiler değil mi?
Yine
Düzeltiyorum. 10 22 hastane
Ya şef tersten geçiyor. Operatör kim emir verdi diye falan. Kimse cevap vermiyor. Ben birazdan görüşürüz.
Operatör konuşuyor. 10 08 2 birim yönelebilir mi?
Telsizi biz almıyorlar ki.
Edim 4 10 22 kuyumcu.
Orada adam peşimize sıkıyor bize telsize basamıyorum ya.
Bir adet raptor gerekiyor. 10.08 raptor yönelsin.
Operatör, e, Meride'yi katılsın. Sesim gelmedi.
Konuşuyor. Şefim hasta mısın?
Devam et.
Edim 3 10 22 son çift.
Edim 4 olarak Raptor e, 10 22.
Edinburgh 1022.
Kişiler ağır silahlı.
Ee, Elim 7 operatör.
Devam et.
Operasyon çantasını kullanalım efendim.
10 sıfat şu an kullanmıyor.
E, Edim 2'den John Temin. Temin neredesiniz?
10.22 hastane şu an şehir yarışındayım.
10.04 departmana geldik biz de bir bakar mısınız arka garaj?
Bir adet Raptor birimi gidebilir arkadaşlar. Operatör konuş.
Edim 1 10.08 efendim. Sizden emir bekliyorum. Raptor birimiyiz.
O zaman bir
Kaptanım anons geçeyim mi Los Santos Polis Departmanı konuşuyor diye.
Efendim Edim 8 1023 kuyumcu bölgesi.
Nedir durum?
Efendim?
Ee, amirim.
Durum nedir?
Anlamadım efendim.
Durum nedir diyorum.
B85 Officer 2 Jonathan Brown CID Patrol Unit.
Ef-
Efendim kişiler çok ağır silahlılar ve biraz önce eee, tam unuttum ne dediklerini ama ka- içeride galiba 4-5 kişilermiş anladığım kadarıyla.
Evet, hepinizi tebrik ederim. Kişiler ağır silahlı ve e, keklik gibi böyle ortada duruyoruz arkadaşlar. Kavranmaya ne dersiniz?
Sağ ol.
Herkes cover alsın arkadaşlar. Bu nedir ya?
Ben konuşmaya gideyim.
Kaptanım konuşmayı siz mi yapacaksınız?
Bir dakika efendim.
Araçları düzgünce park edin arkadaşlar.
Kaptanım sizinle bir şey konuşabilir miyim? Ee, operasyon bittikten sonra.
Olur.
Operatör konuşuyor. Son gelen Raptor birimi gidebilir arkadaşlar. Yeterince ekip var burada bölgede.
Edim 4 kısa süreli kod 7.
Konuşmaya ilerliyorum.
Cover boz.
Şahsın elinde Uzi var.
Ortak vurulmayız değil mi lan?
Operatör konuşuyor. Herkes cover şekilde beklesin arkadaşlar.
Edim 6 konuşuyor. Kuyumcu bölgesinde 1075 durumu gerekiyor mu?
C01 konuşuyor. Kuyumcu soygunu bittikten sonra 10-19 bütün birimler içtima toplantı yapılacak. Çok büyük hem de. Bilginiz olsun.
10.04 şefim.
10.04 efendim.
Öyle telsizden yavşak yavşak konuşma benimle.
Of. Yine kabak bana patladı kaptanım. Kaptanım.
Ciğer konuşuyor? Yol açan arkadaşlar tavırları araçların kenarlarına doğru alın.
Emredin şefim.
Yine olay bana kapladı. Patladı.
Yapacak bir şey yok.
Olay patlamadı. O olay şöyle oldu.
Ya ben sol side'e girmeyin diyorum. Kendi başına sol side'e giriyor ya.
Yani arkadaşlar bilmiyor işte abi.
Girenlerin ismini vereceksin o zaman.
Felix.
Operatörüm.
Adam 3 Plus. Pardon Edward 3 Plus.
Edward 3 mü? Efendim biz Edward 3 Plus değil miyiz biz?
Operatörüm.
Hayır. Biz Edward 2 Plus.
Çakarlara kapatın arkadaşlar.
Mayra kod 7 vardı. Madde 1042 var Mayra.
He. O zaman 2'de güncelleyeyim ben.
Edim altıdan operatöre.
Devam et.
Efendim kuyumcu soygusuna katılalım mı katılmayalım mı?
Aracın arkasından gelir. Arkadaşlar işi olmayan 19 içtima bilginize.
Tamam yürüyerek arkadaşına söyle yürüyerek çıksınlar
Keşke iyi çıksaydım ya. Ama büyük ihtimal daha kaçacak bunlar.
İstiyorsanız ben Air kullanayım yani.
Rehineyi bırakacaklar sokak sonunda sonrasında kovalamaca başlayacak.
Söyler misiniz?
Tamam sıkıntı yok söyledim. Arkadaşlar güvenli çıkış talepleri var. Sakın bir müdahale yap. Sokak sonuna kadar rehine onlar.
Kaptanım kaç saniye güvenli çıkış?
Sıkıntı yok ben halledeceğim.
Victor konuşuyor. Victor 2 durumunda Raptor geçsin. Victor 1 durumunda kaptan. Victor 3 durumunda Edward 3 Plus.
Adam 8 konuşuyor efendim. Victor 2 konumu için uygunuz.
Tamam. Şu şef nerede şef yok diyen kadın memuru
Çok korkuyorum.
Reyne'yi alın arkadaşlar. Reyne'yi alın.
Kaptan biz gidelim.
Buyurun beyefendi. Gelin benimle.
Kelepçelediler beni. Lütfen kurtarın.
Tamam gel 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 gel. Gel sıkıntı yok.
Sen duyuyor musun beni?
Ellerim ağrıyor. Çok ağrıdı.
Duyuyor musun beni kızım?
Şefim duyuyor duyuyor biz anlatmaya çalışıyoruz durum.
Edward 2 Plus konuşuyor. Kuyumcu soygunu 10.80 durumu.
C10 konuşuyor. Reyne'yi alan ekip. Reyne'yi önce bir hastaneye götürün ondan sonra bir sorgulayın.
Edim 7 konuştu. Şu anki 10.80 durumunda Victor 5 konumunda.
C01 konuşuyor. Şu kadın memurun ağzını kapatıp açması gerektiğini söyler misiniz arkadaşlar?
Edim 3 1022 hastane rehine ile birlikte.
Edward 2 Plus konuşuyor. Kişiler botla kaçıyor bilginiz olsun. Ed- Edward 2 Plus konuşuyor efendim.
Bot çıkartamıyor muyuz bölgeden?
Edward 2 Plus konuşuyor. Kişiler botla kaçtı efendim bilginiz olsun. Tekne.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Aracı bir kontrol edin plakasını dinleyin.
Edward 2 Plus konuşuyor efendim. Bö- Yakın bölgede çıkartabileceğimiz bot bölgesi var mı LSPD olarak?
Bu ne böyle ya?
Orada var zaten.